Berbatım değil mi?
Kafam başka yerde gibi. Biraz beylik bir laf olacak ama gençlikte olur böyle şeyler.
Böylesi olmaz herhalde ya hocam.
Dik. Yaşarken ağır gelir de öyle geçince amma büyütmüşüm dersin. Hatta çoğu zaman hatırlamazsın bile. Bacaklar. Bacakla at. Yaylan.
Keşke bir zaman makinesi olsa da beni alıp geleceğe götürse. Yani geçmiş de olur. Yeter ki bugün olmasın.
Ne fark eder ki? Sadece bugünü değiştirebilirsin. Anlatmak ister misin?
O kadar çok isterim ki hocam anlatıp kurtulmak. Ama anlatamam. Yani bu sadece benim sırrım değil. Bu hepimizin sırrı. Anlatamam hocam.